Çıkarını düşünmeden, vicdanen, merhameten. Bunlar kıymetli işte. Bunların tamamı da güzel ahlak olarak karşımıza çıkıyor. Aysun bizlerleydi. Zeynep Mardin'de bizlerle. Bolu'da yaşanan acıları derinden hissettik. Üzgünüz ve gün geçtikçe değerini anladığım anın önemi. Bu anın. Çünkü geçmiş ya da geleceğe müdahale edemiyoruz. Her an ömürden giden bir servettir aslında. O yüzden kalan ömrümüzü güzel anlarla, anılarla biriktirmek ümidiyle demiş. Çok da güzel dedi. Yani geçmişe dair veya geleceğe dair yapacak hiçbir şey yok şu an için. Ama bu anı ve sevdiklerimizle beraber kıymetlendirebiliriz. Öyle de olsun. Her an keza. Evet, zaman geçtikçe daha çok değer verdiğiniz şeyleri konuşuyoruz sevgili dinleyenler aynı zamanda.
Öyle bir ateşe attın ki beni, bir çalı gibi yaşadım olanı biteni gözünü. Yandı ki içim hem de sorma ne biçim, işittim kalbimin son gücünü bitiren o sözü. Geri kalan öfkesiyle saldırsa da alev, o ateşin önüne geçip oldum bir dev. Ya terk et beni ya da istediğince sev. Sendin bana ev, şimdi gel ve gör ev alev alev. Gözlerimden sular getir, yangınlarıma yağmur indir. Dengemi rehin aldım, bu ne iştir? Bitecekse bu ne saçma bir bitiştir. Kolaysa buna beni alıştır. Kalbimi yapıştır, kırılan sesi gibi olmaz ama gayret et yapıştır. Bana yazı getir, bu ne kıştır, ateşle barıştır, beni güneşle tanıştır.
Diyorlar ki sen delisin, hiç bu kadar sevilir mi? Değmeyecek biri için gurur yere serilir mi? Değmeyecek biri için.
Selamünaleyküm.